Kur'an'ı öğrenmek, öğretmek, hadlerini ve hükümlerini korumak, helalini haramını bilmek, Kur'an ehline ve hafızlarına saygı göstermek suretiyle Kur'an'a saygı göstermek.
Şimdi orada dedik, e, dördüncüde dedik e, Kur'an'a iman. Burada Kur'an'ı iman ettikten sonra bitmiyor yani. Kur'an'a iman ettik bitiyor mu arkadaşlar? Bitmiyor. Kur'an'ın gereğini yerine getirmek. En gereği de nedir? Önce o Kur'an'ı nasıl gereğini getirirsin? Bir şeye inanacaksın. Bir şeye inandın ne yapacaksın? Yücelteceksin onu. Tazim edeceksin onu. Yani yücelteceksin. Onun olması olmaz olacak. Onun sözü birdir iki olmaz. O ne dese önüne çıkılmaz. Kur'an-ı Kerim'in tazimi budur. Bu Kur'an-ı Kerim'i tazim ettik. Yani babalarımızın, atalarımızın, dedelerimizin, eşimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun, malımızın, mülkümüzün her şeyin önüne neye çıkartırız? Kur'an-ı Kerim'i. Bütün desturumuz nedir bizim? Kur'an-ı Kerim'dir. Noktayı kim koyar? Kur'an-ı Kerim. Tabi Kur'an-ı Kerim dedik, Resulullah'ın sünneti de giriyor. Şeriat tabi icma da girer için elhamdülillah. Bir bütündür. Evet. Onu tazim etmek. Tazimden sonra ne gelir? Öğrenmek. Neyi öğrenmek? Öğrenmek Kur'an-ı Kerim'in? Önce okumasını öğrenmek. Düzgün şekilde okunmasını öğrenmek. Okumaya ne gerek var? Arapça öğrenmek, tecvidiyle öğrenmek. Bunlar hepsi tazime giriyor. Ondan sonra bunun fıkhını öğrenmek. Kur'an-ı Kerim ne diyor bize? Bu ayetler ne diyor? Bilmiyorsak alimlere gideriz. Tefsirler okuruz. Bunları anlarız. Bizim üzerimize mükelleflik nedir? Kur'an-ı Kerim'le ilgili. Bunları hepsini işledikten sonra ne olur? Biz hakkıyla tazim etmiş oluruz. Ondan sonra bu Kur'an-ı Kerim'i öğrendik. Ne yapacağız? Bunu da biz öğrendik değil. Çaba göstereceğiz, öğreteceğiz de. Hayrukum men allemel Kur'an men men alleme men alleme men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Men tealleme.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlınız Kur'an'ı öğrenip ve öğretendir. Yani Müslümanların içinde en hayırlısı nedir? Kur'an'ı öğrenip öğretendir. Allahu Ekber. Yani en şerefli makamdadır Allah indinde. En yüksek seviyededir Allah indinde. Kur'an'ı öğren, öğreniyorsun, çaba gösteriyorsun, ondan sonra öğretiyorsun. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir tane acemi ise de bile Kur'an'ı okuyamıyorsa, yani gayri Arabi ise, bizim gibi Türk ise, ha, Azeri ise, Fars ise, İngiliz ise, Müslüman oldu, Kur'an'ı okuyamıyor, yete'te'te'u fiha, yani hece hece okuyor, ha, harfleri düzgün çıkartamıyor. Onun Allah yanında bir sürü ecri var. Neden? Çünkü çaba gösteriyor öğrenmeye.
Ama şeytan gelir ne diyer? Diğer okuma, sen yanlış okuyorsun. Hayır oku. Oku ama öğrenmek için. Yok ben okuyorum. E, yanlış okuyorum ama ben okuyorum, güzel okuyorum. Hayır. Git sor, öğren, oku. O zaman en hayırlı olursun. Bir de okuttun da okuttur. Öğret. Çocuğunu gönder. Öğrensin. Kur'an bizim sermayemizdir arkadaşlar. Bir kalpte Kur'an olmasa o kalp nedir? Aynen terk edilmiş harabe eve benzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbimizde Kur'an olması lazım. Hem hıfzan hem ma'nen. Ondan sonra bu Kur'an'ın haddini, hududunu, hükümlerini ne yapacağız? İşleyeceğiz. Canlı olarak hem kendimiz tatbik edeceğiz, hem vilayetimiz altında olan ehli beytimizi. Kime sözümüz geçiyor? Kim, kimden sorumluyuz Allah indinde kıyamet gününde? Onlara da öğreteceğiz. İşte öğrettik, hakkıyla biz ne oluruz? Ehli iman oluruz, imanın şubesini işleriz. Kur'an'dan daha güzel bir şey var mı? Kur'an cemaatlerin üzerindedir. Her çeşit Kur'an öğretir. Her çeşit öğrenmesi lazım, öğretmesi lazım. Bunu da işledik ne olur? İmanımız artar, imanın bir şubesi işler. Bugün de bu kadar inşallah.